Şu mini batarya var mı ya?
Yok abi. Bunun neyi var ya? Sıkıntı var mı bunda?
Ne o? Ekran kırık.
Ekran mı gitmiş? Ne kadar bu?
100 lira olur. GM5 Plus başka var mı? Bu ne kadar diyor?
Emrah gelmedi mi bugün?
Yok. 320 lira.
Niyeti ayırayım onu. Niyeti varsa.
Göndereceğim yanına.
Yok hani şimdi biri gelir alır belli olmaz. Yoksa problem değil, parasında değilim yani. Anlatabildim mi demek istedim?
Anladım.
Ben silmedim, şey yapmadım. Daha yeni çıkarıyorum poşetten.
Anladım abi. Abi kolay gelsin.
Malzeme aldık. Millete tanıtmıyoruz da motorda da kullanıyorum ben. Renkleri var yani, sırf koruma gibi düşün. Hava giren bir şekilde sırtını terletmez. Yırtılsa hiçbir şey.
Bu ne kadar abi?
Hangisi?
Bu?
Ona 60 diyoruz abi. Aynısının motor renkli olanı da var.
60.
Onu da 50 diyoruz abi.
50 lira.
Eyvallah. O ne lan? Kameraya mı çekiyor? Ne kadar?
El salla, el salla. Ali abim tezgahını açtı bugün ilk günü. Bu ne Ali abi ya?
Makine şarj.
Matkap. Aynen. Tornavida.
Ona şarj lazım. Al sana hediyem olsun. Al.
Ali abimin hediyesi. Canını yiyeyim Ali abim.
Bu ne kadar abi?
Hı?
Bu ne kadar?
10 lira.
10 lira. Teyip ne kadar abi, Grundig teyip?
250.
250 lira.
Çalışır. Deneriz alırsın.
PlayStation 1.
Şu jeneratörü sana bırakayım buraya. Sen sat. Jeneratörü. Jeneratörü.
30 lira.
Tamam.
Niye? Tezgah boş.
Sen daha iyi şey yaparsın.
İyi koy abi.
Ha?
Tamam koy.
Abi bu ne kadar? Abi hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi.
Devam devam. Maşallah maşallah. Baya baya.
Çeşit bol. Bayram çeşit bol.
Abimin tezgahına gelin arkadaşlar. Bak hızarlar var.
Garantili.
Garantili.
Çakma motor bulamam. Husqvarna, Olimax hepsi. Buyur abi.
Klavye ne kadar dayım?
O 20 abi. 15. 20 20.
Dayı bu ne kadar?
10 lira ver yeter. 15 ver.
O diyor 10, o diyor 15.
Ortası 7,5. Windows.
Fazla ürün yok mu bu? Bu ne kadar abi?
İkinci abi.
Buna ne diyorsun?
350 lira.
350 lira.
Aynı model değil abi.
Kolay gelsin başkanım. Bu ne kadar? 850 TL.
O yok abi, o 350.
350 TL.
Bakabiliriz değil mi?
Bunlar kaç GB?
750 500.
750 500.
Telefonum var da. Yani geçen düşürdü evde.
Onu da belirtmemiştim. Dedim ki anlamadı, biraz zor oldu ama anlattım yani. Dedim bak dedim bu böyle böyle şunlar var, bunları birleştiriyorsun. Öndeki fotoğrafta diyorum jack kısmından bir tık aşağı atlıyorsun, sıra kaydırıyorsun dedim. Sonra dedim dene ama dedim bak kesin dene. Evet. Fiyatlar üzerlerinde var.
Bir şeyler olur mu buna?
Hepsi
Kaç watt acaba bu?
Abi ben kazandım.
Kaç amper?
2 amperdir.
2 amperdir genelde.
Vurdum ondan veriyorum, haberiniz olsun.
Ama kısa devre korumalı biliyorsun.
Ondan bir tane lazım aslında ya.
Abi tamirciler için ideal zaten.
Şeyine göre yani eksiği de olsa fazlası da olsa kaç kişi neye göre alınacak ona bağlı olan bir şey. 20 lira. Çok çok pahalı. 100 lira. Abi bilmiyorum. Denemedim. Denemedim.
Bir şey yapabilir misin?
Abi duyamadım.
Bir şey yapabilir misin?
Abi vallahi yemin ederim.
O da sana 60 lira. Gramı 20 lira abi şimdi. Şarj yok abi.
Ne kadar lan?
20 lira.
Şarj aleti var mı?
Ayrı satılmıyor. Abi öyle mi? 3 mü alacaksın sen? Bunlarla oldu mu? Bunlarla oldu mu? Çalışıyor mu? 30 liraya aldı değil mi?
Gözlükler ne kadar?
Hayır onu demiyorum. Öyle bir diyorsun ki 250'den 100 lira. Ben de hayatım boyunca depodan alamıyorum bu parayı. O yeni nesil o kaç ayrı bir fark var onlarda. Üç makine var arada. 100 lira, 100 lira. Benim alıyorum abi.
Kolay gelsin abi. Ne kadar abi bu ya?
Bunu 100 lira yaparım.
Abi sana resim atmıştım ya ben. Ekran resim. Ha, sahibi var arkadaş. Alo.
Mal bakıyor musun abi toptan?
He?
Toptan mal bakıyor musun?
Yani onu ben gördüm.
100 lira arkadaş.
Çok cihaz var.
Monitör değil mi?
Monitör de var, ekran kartları da var. ATX kasalar da var. Switchler var.
Yeter de ama çalışmıyor, bir şey göstermiyor ya.
Ali abi kaça satıyorsun bunu?
250. İkisi beraber.
İkisi beraber 250 lira.
Alana onu da vereceğim. Sana yararsa.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Gördüğün gibi uğraşıyoruz.
Allah iyilik versin abim.
Amin, sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Airport'a gidiyorsun değil mi?
Ya çok ölü orası şu anda. Gidiyoruz.
Ne kadar şemsiyeler?
50 lira abi.
Canlanır, canlanır elbet.
Ne kadar?
Bu ikisi 30'ar lira. Bu 130, bu 70.
Bu ne abi ya?
Abi ortam dinle.
Ha, Anladım, anladım.
Takip cihazı. Yardım çağrı.
GPS, GPS gibi aynı.
Heh, hat takıyorsun içine.
Dizele ne diyorsun?
Dizel 450 lira. Şunlar otomatik.
Otomatik değil mi onlar?
Ahmet abi, piller bitik. Aha.
Bunları zaten 250 liraya satıyor. Hop. Kolay gelsin, hayırlı işler abi. Paralar ne kadar abi ya?
Abi değişiyor zaten.
Bu paralar para ediyor mu? <laughs> Desene. Para.
Koleksiyonlar abi.
Ne kadar abi fiyatı bunların?
Değişiyor, parasına göre değişiyor.
Ha, değil mi? Parasına göre değişiyor. Tamam. Kolay gelsin abi.
Bu ne kadar abi?
60-50 yaparım abi.
Bu ne kadar abi?
Abi 20 onlar, 15 yaparım. 20 lira, 15 olur.
Bunlar?
Aynı aynı.
Şu 10 lira oldu abi. Kolay gelsin abi. Lambalar ne kadar abi?
Ya bunun da alakası sağlam değil, hiçbir şey yok.
Ne kadar abi?
İnan o da sağlamdır, onu da deneyelim bir yerde. 10 lira.
Bunu tutun. Bunu.
Ne istiyorsun abi?
50. Körükleri patlıyor, körüklerini değiştiriyor. Bunu kullanıyor. O manada.
Bu ne kadar abi?
O 150 abi. Orijinal.
Belli ya, belli belli. Kaliteli ürün belli.
Aldım paraya sana veriyorum.
Klavyeye ne diyorsunuz?
50.
25 lira kendim.
Bulabildin mi abi bir şeyler? Hı? Bulabildin mi bir şeyler?
Yok abi ya. Kendime göre bir şey bulamadım ya. <laughs> Vay vay vay. Pro kaç mı? Pro 6 mı?
7. 7 bilek.
4000 TL var mı onda? Ekranda sağlam olan var mı?
Vallahi hiç bilmiyorum abi, veremiyorum. Veremiyorum abi, onları ben öyle alırım.
Bak bir tane
Çalışıyor bak. Çalışıyor.
Bak bir tane GoPro vardı. GoPro vardı zamanında, almadım bu adamdan.
Bak. Sağlam. Bu çalışıyor. Bak. Sağlam. Ha? 100 lira abi. Ama ekranları sağlam olsun yani.
Kolay gelsin.
Adam çekmiyor. Pazarlık olmaz.
Uygun verin abi, uygun verin abi.
Abi 150 lira 150 veriyorum. Daha ne yapayım? Kampanyaya bak ya.
Aynen abi.
Abi 100 lira veriyorum, 120 lira veriyorum. Böyle kampanya mı olur ya?
120 lira.
He. Bak Korda 2 150 lira. Sadece olmuş olan temper lazım. Başka sıkıntısı yok. Daha böyle kampanya olur mu ya?
Doğru diyorsun abi.
Ha buyur 100 lira bak. Kampanyaya bak. 100 lira bak çıkamadım.
Tablet 100 lira arkadaşlar bak.
Ha 100 lira kampanyaya bak al.
100 lira çalışıyor. 10 numara.
Al kışı kışı 100 lira.
Evet.
Bayiden alsan 250 lira.
Evet.
Al sana kampanya.
Ne oldu, var mı bir şey? Buldun mu?
Hani
Yapma ya. Çıkmadı mı?
50 lira olsun.
Var Ömer abi. Ya sende var mı?
10 lira
Çalışıyor gibi ama çalışıyor.
Ama eski model.
Kendine iyi bak abi. Kooperatif var, o da sana pahalı gelir abi.
30 lira ben kendim veremiyorum. Mantıklı bir şey söylesen.
35 lira olur abi.
Abi kolay gelsin. Nasılsın abi?
Sağ ol abi, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Benim ona en fazla vereceğim 20 lira.
Abi kusura bakma, kendim ben 30 lira para verdim.
Veremezsen
5 lira yok abi, ben canlı şahit.
Bu ne kadar abi?
nereden buldun tezgahtan, ben niye görmedim onu?
Canlı şahit. Sen göremezsin abi. Buyur abi.
Bu ne kadar?
Abi o sana 20 lira olur abi.
Bak 20 veriyorum, daha sonra fazla vermem bak.
Ben onu 30 liraya ben aldım. 35 lira ver al. Yoksa benden koyacağım.
Saat ne kadar abi?
Saat 160 olur abi.
Bakayım abi nasıl bir şey. Temiz.
Abi gevezelik yapma. Çift girişli. Çıkış var. Tertemiz orijinal.
Yok.
Eskisi olmayanın yenisi de olmaz abi.
Doğru doğru diyorsun abi. Maşallah bayağı eski model var. Bayağı klasik var ha.
Klasikler bizde.
İşler nasıl abi?
Çok şükür abim. Rabbim bugünleri aratmasın.
Aynen abi. Kolay gelsin abi.
Düşünce ikisini de getiririz abi. Sıkıntı yok.
Ne kadar bunların fiyatları?
Tanesi 100 lira.
Bunlar ne kadar abi?
O 250.
Smoke.
1951.
Vay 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 vay. Bu ne?
Uçak savar mermisi.
Uçak savar mermisi. Sene kaçın ki bu?
1951.
1951 uçak savar mermisi. Allah Allah.
Hurdası bile zaten şey geliyor, 35-40 lira para yapıyor.
Arkasında yazmıyor muydu? Ver bir bana. 14.84.
Bizde çek de bizde reklam olalım. Başka.
El salla abi.
333 lira değil mi? 5 lira. 200 lira bak, el yapımı. Orijinal. El işçiliği.
Başkan kaç para bunlar?
150 lira tanesi.
150 lira. Vay be, güzelmiş. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Bantlar ne kadar?
2 lira abi. Hangi kanaldan geliyorsunuz abi?
Yücel Tankır. Takip et.
Hani poşetlerimiz şey.